Botoks yaptırmak. Sual. Kadınların botoks yaptırmaları caiz midir? Botoks, yüzündeki kırışıklıkları gidermek, daha genç görünüm vermek için yapılan bir estetik ameliyattır. Cevap. Kozmetik kitaplarında diyor ki, botoks, Clostridium botulinum adlı bakteri tarafından salgılanan bir proteindir. Bu madde, sinirlerden kaslara olan elektriksel iletiyi bloke ederek, uygulanan bölgedeki kasın fonksiyonunu geçici olarak azaltır. Kas fonksiyonunu kaybedip kasılamayınca, üzerindeki ciltte oluşan kırışıklıklar da azalır veya yok olur. Yüzde kalıcı olarak bir değişiklik yapmaz. Botoks, yüzün belli bölgelerindeki kırışıklıklarda düzelme sağlar. Bu tarife göre botoks, estetik bir ameliyat değildir. Ama maksat estetiktir. Yüzde bulunan nefret edici bir şeyi düzeltmiyor, Yaşlıyı genç göstermeye çalışıyor. Bu da dinimizde caiz değildir.